Evet izleyenlerim, şu anda Budapeşte'deyiz. Budapeşte'ye hoş geldiniz. Yavaş yavaş her yeri bir gezelim. Burası Kahramanlar Meydanı'ymış. Ben de bir buradan başlıyoruz.
Bunlar kahramanları. Tepede Azrail var. Azrail elinde çan ve taç tutuyor. Bu tacı buranın başkanına giydiriyor. Bu yedi atlı Macar kavimlerini temsil ediyor. Bunu yapan insan çok harika bir eser yaptım. Hiçbir hatası veya kusuru yok. Birisi bir hata veya kusur bulursa kendimi öldürürüm demiş. Bu köprünün üzerinde bir yerlerde aslanlar varmış. O aslan heykelinin dili dışarıda değilmiş. Aslan şeklindeymiş. Küçük bir kız çocuğu anne bak bu aslanların dili niye yok deyince adam kendini şu direğin tepesine çıkartmış. Oraya da bir not yazmış. Köpek mi bu dili dışarıda olsun, aslanlar dilini dışarı çıkartmaz diyerek kendini aşağı atarak intihar etmiş.
Macarlar genel olarak milliyetçi tavırları ve çoğu zaman yabancı düşmanlıkları ile bilinirler. Kendi gözlemlediğim kadarıyla Atilla ismi çok yaygın. Gerek insan ismi, gerekse sokak, apartman ismi olarak kullanılıyor.
Savaş Müzesi girişi. Bakalım bakalım müze ne kadar? Kale içi güvenlikleri.
Macar halkına sağlanan ayrıcalıklar dışarıdan gelen insanlara sağlanmaz. Örneğin Macar kimlik kartına sahip bir kişi mazotu bir nokta on euroya satın alır ve bu haliyle Avrupa'da en uygun fiyatlı yakıttır. Ama dışarıdan gelen kişiler bunu daha pahalıya alırlar. Yine şehir içi ve şehirler arası biletler Macar halkı için oldukça ucuzdur. Yabancılara ise pahalıdır. iki bin on dört iki bin on beş yıllarında Macaristan'a kaçak giren çok sayıda Suriyeli mülteci yakalanmış ve polis tarafından çok sert müdahale edilmiştir. Evet izleyenlerim, şu anda Budapeşte'deyiz. Budapeşte'ye hoş geldiniz. Yavaş yavaş her yeri bir gezelim. Burası Kahramanlar Meydanı'ymış. Ben de bir kahraman olduğum için buradan başlıyoruz.
Bunlar kahramanları. Tepede Azrail var. Azrail elinde çan ve taç tutuyor. Bu tacı buranın başkanına giydiriyor. Bakın bunlar da onların kahramanları. Burada çift taç veriyor eline. Bu verdiği çift taç hem devletin hem de dinin başkanı sensin demekmiş. Bu yedi atlı Macar kavimlerini temsil ediyor.
Macar bir gazetecinin kucağında çocuğu olan Suriyeli bir babaya çelme çakıp düşürmesi uzun süre gündem olmuştur. Macar polisinin yakaladığı Suriyelileri Almanya dört yüz beş yüz civarının Macaristan'da kalması gerektiğini, çünkü tüm Avrupa ülkelerinin bir miktar mülteciyi kabul ettiğini söylemesine rağmen Macar hükümeti bunu kabul etmemiştir. Ülkemizin kaynaklarını yabancılara harcamayız diyerek Suriyelileri toplu olarak ülkeden atmaya başlamışlardır.
Burada temsili bir mezar var. Temsili kabir.
Bu arada sol tarafımızda Fatih
Sovyet Rusya'ya karşı ayaklanınca burada elli bin altmış bin genci anında öldürmüşler.
sağ taraf, yan tarafta da Sergi Sarayı yer alıyor. Sergi Sarayı'nda sergilenen
Onu temsilen bir mezar. Bunlar Macar kralı ve devlet adamları. Birinci Koşut Lajos, Rakaçı Felen, Tökeli İmren ve benzeri kralları.
kralları var. En baştaki Hunyadi Yanoş.
En baştaki komutan Fatih Sultan Mehmet'i Belgrad'da durduran kralmış.
Hemen yanında Kral Matyas yer alıyor. Kral kralların kanuni neyse Kral Matyas da Macarlar için o. Yani Macar sınırlarını en büyük e, şeye ulaştıran e, komutan. Aynı zamanda e, Rönesans.
Bunlar da Macarların ataları. Ata Macar.
Suriyelileri toplu olarak ülkeden atmaya başlamışlardır. Alman hükümeti mültecileri bize gönderin demiştir. Ama Macar hükümeti kendi ülkemizin imkanlarıyla göndermeyiz, gelin alın demişlerdir. Alman hükümeti geç kalınca da bütün mültecileri sıraya sokup ülke dışına doğru yürütmüşlerdir. Mülteciler aç, susuz kilometrelerce yürümüştür. Sonra Almanya onları alıp otobüse doldurup götürmüştür. Biraz sert ve acımasız bir uygulama gibi görünse de kendi vatandaşlarına öncelik verilmesi ve kendi vatandaşlarının korunması Macar halkı için güzeldir.
Burada özgürlük isteyen gençlerin ayaklanması sonucunda Rusların e, ayaklandırmayı bastırırken yok ettiği bir sürü genç için yapılmış bir anıt mezar. Anıt mezar hemen bu kahramanların dibinde.
Mesela parlamentonun da kubbe yüksekliği doksan altı metredir.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame,
İstván Kilisesi.
Yunus Emre, nereye gidiyorsun?
Macar salamı yemeye.
I can change my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Evet. Budapeşte Aziz Stefan Bazilikası.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy.
İnanılmaz
Track after track, I work on the shit daily.
Jet yapan köpekler.
Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
Aziz Aziz Stefan Kilisesi ve bu kilisede tek haçlı.
How's it supposed to feel?
Burası Budapeşte'de yapılmış olan Zincirli Köprü müydü? Bir adı vardı o köprü. Ee, bunu yapan insan çok harika bir eser yaptım. Hiçbir hatası veya kusuru yok. Birisi bir hata veya kusur bulursa kendimi öldürürüm demiş. Bu köprü şu an tadilatta. Bu köprünün üzerinde bir yerlerde aslanlar varmış. O aslan heykelinin dili dışarıda değilmiş. Aslan şeklindeymiş. Küçük bir kız çocuğu anne bak bu aslanların dili niye yok deyince adam kendini şu direğin tepesine çıkartmış. Oraya da bir not yazmış. Köpek mi bu dili dışarıda olsun, aslanlar dilini dışarı çıkartmaz diyerek kendini aşağı atarak intihar etmiş. Budapeşte Kalesi. Yanı başında da balıkçı tabyası var. Tuna Nehri'nin etrafında kurulmuş alan. Şu an Tuna Nehri'nde jet ski yapanlar da var. Şurası Budapeşte Kalesi. Karşıda o zincirli köprü, arkasında değişik mimariler. Burada da aynı şekilde. İnanılmaz bir sallantısı var. İnsan korkuyor.
Evet, Macaristan'a geldik ve bir eskrim turnuvasına denk geldik burada. Arkadan elektrik veriyor. Değerse bak sağdaki değdirmiş önce. Ona puan veriyor. Arkadaki ip elektriğin nötrünü alıyor. Ötekinin elinde de elektrik akımı veriyor. O elektrik akımı topraklanırsa sayıyor. Yani sadece üzerindeki kıyafete değdirmesi lazım. Yoksa elektrik akımı geçmez. Devreyi tamamlamaz. Budapeşte'de kaldığımız otel biraz şehir dışındaydı. Hatta ormanın içindeydi. Şimdi şehre gitmeye uğraşıyoruz bakalım.
Kaç tane trenle gideceksin?
Nasıl?
Kaç trenle geçeceksin?
üç. üç trene bineceğiz.
Peki bileti aldın mı?
Günlük bilet aldık. Ondan onu, ondan onu aktaracakmışız. Valla öyle bir yere getirdiler ki bizi Allah'ın dağı başı. Hani bütün turlara zorunlu katıl der gibi böyle bir imayla.
Peki bir günlük biletle kaç defa binebiliyorsun?
Sınırsız günde.
Sınırsız.
İstanbul'daki günlük akbil gibi aynı.
Peki otobüslerde hiç geçerli mi?
Hepsinde. Ne varsa.
Hepsinde geçerli. O iyiymiş.
Savaş Müzesi girişi. Bakalım bakalım müze ne kadar? bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı ile başlıyor Savaş Müzesi. Evet, burada da Birinci Dünya Savaşı'nda kumandanlar var. Yanlış hatırlamıyorsam bu da bir Türk paşası. Sokakta yine şöyle bir anıt, kalenin girişi ve kalenin girişinin önünde pazar olduğu yazan böyle Varkert Bazar bir alan. Budapeşte Kalesi'nin girişi, aslanları var. Şöyle bir girişi var. Bu tarafta da aslanlar ve kale yukarıda. Burada bir insan figürü var. Su fışkırtıyor.
Not drinking water diye yazmışlar. Su falan dolduruyordu.
Evet, Budapeşte Kalesi'ne doğru tırmanmaya başladık. Kale girişinde şu şekilde ücretsiz internet dağıtan Free Wi-Fi noktaları var. Bu Free Wi-Fi noktaları şu üzerinde gördüğünüz alan oturmanız için değil, güneş paneli. O güneş paneliyle ürettiği elektriği yan tarafında U S B girişi var. U S B girişiyle cep telefonunuzu şarj etmenize olanak sağlıyor. Tamamen ücretsiz cep telefonu şarjı ve ücretsiz free internet veriyor size. Şimdi Budapeşte Kalesi'ne çıkıyoruz. Hadi gidelim. Eminim bu heykelin de bir hikayesi vardır. Çünkü hikaye satıyor.
Bunlar ne?
Kale içi korumaları herhalde.
Önüme geçmeseniz daha güzel olacak abicim. Bu da onlarla yürüyor. Bunlar da Türk Türk hareketler yapıyor.
Kale içi güvenlikleri. Kale içerisinde şöyle bir anıt var. Sanırım geyik avı.
Etrafı da çekelim. Böyle bir kale. Evet. Budapeşte'de kale içerisinde geziniyorum. Bakın şuralarda da birkaç heykel var. Sanırım burası iç kale. Burada da bir konsolosluk gibi bir şey var. Heykeller. Son bir kez daha etrafı alıyorum. Karşıda da birkaç heykel var. Ve buradan çıkıyoruz. Vendor Sarayı diye geçen bina kalenin içerisinde. Bu da saray binası. Sarayın giriş ve çıkışları burası oluyor. Şöyle bir kartal heykeli var bunda. Kartal heykeli bir kılıç kapmış. Kılıcıyla buraya gelmiş. Burası da Macaristan Konsolosluğu. Eski neydi saray? Bir şey sarayı. Yeni adıyla Macaristan Konsolosluğu binası. Kalenin içerisinde yer alıyor. Budapeşte Kalesi'nin içerisindeyiz. Budapeşte Kalesi içerisinde böyle bir kiliseye benzer yapı var. Buna balıkçı tabyası diyorlar. Ama kilise bence. Kiliseye daha çok benziyor.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, feel the pain, live the grind,
Kesin bu da veba anıtıdır. Çünkü öte taraftakine benziyor. Sanırım bu da bir veba anıtı. Çünkü o dönem e, veba hastalığı bu bölgede çok fazla varmış.
in my mind, commit and climb, I never miss, that's fact, taking big swings,
Hatta savaşlar sırasında e, veba hastası olan e, kedi, köpek ve benzeri şeyleri öldürüp o hastalığı kalenin içerisine bir mancınık vasıtasıyla atıp hastalığı kaleye bulaştırıyorlarmış.
in the ring, you'll go out in a bag, 'cause I life, ain't got time to kill, I got life's short, so I wanna live
Şu an gördüğümüz alanda balıkçı tabyası diye adlandırdıkları surlu manzaranın izlendiği Macaristan manzarası olan bir alan. Şöyle bir heykel var ve heykellerin hepsinin altında aslanlar var. Aslanlar yatıyor. Ee, yalnız bu kişi elinde çift taş tutuyor. Bu da neydi? Din ve devletin başkanı. Kale içerisinde balıkçı tabyaları.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap.
Şöyle kale manzarasından başlayalım.
I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame in Some mood you lack, I go crazy. Nah, I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath. I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
Parlamento binası ve önündeki Hitler'in Yahudileri kurşuna dizerek Tuna Nehri'ne attığı alan. Önünde kiliseler.
No, so io che sono incinta, sì, sono incinta. Quella mia o quella tua? Allora, ce l'hai tipo quella là sessantaquattro megapixel?
Kalenin içerisinde balıkçı tabyası diye bahsedilen alan. Bu alandan bütün Budapeşte'yi görebiliyorsunuz.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame,
Şöyle tekrar geriye dönelim. Budapeşte'nin şehir girişi.
the pain, live the grind, I could change, in my mind.
Budapeşte'de en çok sevdiğim özelliklerden birisi sağda solda birçok yerde böyle free wifi yazan e, ücretsiz internet dağıtım noktaları var. Ve bu ücretsiz internet dağıtım noktalarının üzerinde görmüş olduğunuz güneş panellerinden var. Cep telefonlarınızı şarj edebilme imkanı sunuyor. Bakın burada U S B girişleri var. Üzerindeki güneş panellerinden elektrik üretiyor. U S B girişlerinize telefonu takıp şarj edebiliyorsunuz ve free wifi yani ücretsiz internet hizmeti sunuyor sizlere. Budapeşte'den herkese selamlar. Bugün de Gülbaba Türbesi'ne dua okumaya geldik. Yavaş yavaş çıkalım.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, I ain't lazy. Track after track, I work daily.
Evet, şu an
Pass me the jack, right as fuel, got me hazy.
Macaristan, Budapeşte'de Gülbaba Türbesi'ndeyiz.
Visions in my head, like memories after death.
Etraf şöyle.
Be a legend instead of something you Forget, I'm living up every breath.
Şimdi Osmanlı Yeniçeri başlarının mezarları var.
I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said.
Gül Baba burada sevgi dağıtan, sevgi kardeşlik mesajları veren, Mevlana gibi davranan büyük bir lidermiş. Aynı zamanda Yeniçerilerin manevi babası diye adlandırılıyor. Bir Allah dostu türbesi şu şekilde. Biz de hemen duamızı okuyalım. Evet, Budapeşte Gülbaba Türbesi'ndeyiz. Gülbaba Türbesi'nin kıyısındaki gözetleme kulelerinden şöyle bir Budapeşte manzarasına bakalım. Çok aşırı güneşli olduğu için görüntü biraz kötü. Parlamento binası, Gülbaba Türbesi'nin girişindeyiz. Şöyle bir girişi var. Buradan yukarıya çıkıyorsunuz. Böyle oturulabilen alanları mevcut. Şimdi buradan yavaş yavaş çıkalım. Şimdi parlamento binasına doğru ilerliyoruz. Parlamento binasına doğru gider iken yolda böyle bir köprü üzerinde bir heykelle karşılaştık. Bu heykelde köprüde çapkın adam olmasın? Budapeşte'de parlamento binasına doğru ilerliyoruz. Parlamento binasının önünde birkaç yapıt var. Biraz sonra Hitler'in Yahudileri kurşuna dizip Tuna Nehri'ne attığı yere geçeceğiz. Parlamento binasının ana giriş merdivenleri girişi. Parlamento binası bugün pazar olduğu için kapalı. Kocaman devasa bir yapı. Hemen şimdi parlamento binasının önünde Yahudilerin kurşuna dizildiği ve Tuna Nehri'ne atıldığı yere gidiyoruz. Hitler Yahudileri burada kurşuna dizerek Tuna Nehri'ne atmış, ayakkabılarını çıkarttırmış, ayakkabıları burada bıraktırmış. Daha sonrasında da bu ayakkabılarda gerçek ölçüler alınarak bir Türk sanatçı tarafından şu an görmüş olduğunuz bu ayakkabılar yapılmış ve buraya çakılmış. Ee, şu an burada gördüğünüz gibi Yahudiler buraya gelip mum ve benzeri şeyler başına koyuyorlar ve bu şekilde bunu anıyorlar.
Parlamento binasının önünde Hitler'in Yahudilerin ayakkabılarını çıkarttırıp burada Tuna Nehri'nin dibinde kurşuna dizerek öldürdüğü yer. Sonrasında zaten hepsi görmüş olduğunuz gibi şu kayalıkların olduğu yere, tabii o zaman nehir daha yukarıdaymış. Nehrin içerisine düşmüşler, her yer kan olmuş. Hitler burada bütün Yahudileri toplamış, ayakkabılarını çıkartmalarını söylemiş ve hepsini burada kurşuna dizerek suya salmış. Çok sayıda kilise var ve buradaki kiliselerde sabah yedide çanlar öyle bir çalıyor ki uyanmamanıza imkan yok. Sabah yedide yapılacak olan bir ayin, yani bir ibadetleri varmış. O ibadet için herkesi uyandırıyor. Aynı şey Türkiye'de olsa ezan niye bu kadar yüksek sesle okunuyor, biz rahatsız oluyoruz diye yıkarlar ortalığı. Ama burada sabahın yedisinde bangır bangır çan çalabiliyor. Budapeşte'de kaldığımız otel bir konuk eviymiş. Tarihi bir bina. Şu şekilde bir yapı. Şöyle bir kafeteryası var. Bahçesi böyle.